Efendim ben Atilla Kırali, Beylikdüzü Kızılay Şube Başkanıyım. iki bin on sekizde buradaki görevime başladım. Daha önce Güngören Kızılay Şube Başkanlığı'nı yürütmüştüm. iki bin on sekizde de buradayım. İki tane kongre geçirdik burada. Üçüncü kongremizde Allah'ın izniyle iki bin yirmi beşin Şubat ayında gerçekleştireceğiz. Yeni bir şevk, yeni bir heyecanla bütün ekibimizle beraber kongremizde de inşallah göreve layık olan arkadaşlarla beraber devam etme gayretindeyiz, devam etme azmindeyiz. Beylikdüzü Kızılay Şubesi olarak burada her gün vatandaşlarımızla iç içeyiz. Bizim burada binamız, üç katlı bir binamız var. Alanımız çok merkezi bir yerde. Zamanında burayı bize, e, tahsis eden belediye başkanlarımıza, şu anda bize destek veren bütün yetkililere, yine belediye başkanlarımıza ve, e, diğer hayırsever vatandaşlarımıza şükranlarımızı ifade ediyorum. Bizim binada aşevimiz var. Günde dört yüz on yedi kişiye üç çeşit sıcak yemek yapıp evlerine götürüyoruz. Yine burada bir hayır butiğimiz var. Hayır butiğimizde günde en az yirmi kişiye, yirmi aileye, ailede kaç tane fert varsa her ferde en az beş parça olmak kaydıyla belli aralıklarla giysi yardımı yapıyoruz. Yine ayrıca burada bir, e, meyve reyonumuz var. Meyve sebze reyonumuz var. Burada da marketlerden, büyük marketlerden, anlaştığımız büyük marketlerden temin ettiğimiz meyve sebzeyi ve diğer gıda ürünlerini burada vatandaşlarımıza her gün en az yirmi beş otuz aileye burada veriyoruz. Haftanın üç günü, bazen imkanlar ölçüsü, ölçüsünde beş günü de çorba dağıtıyoruz. Burada bizim mobil aşevilerimiz var. Bu mobil aşevilerinin vasıtasıyla çorbamızı Beylikdüzü'nün işte sabahları metrobüs duraklarında veya Beylikdüzü Devlet Hastanesi'nin acilinde çorba da dağıtıyoruz. Bu çorbada hayırseverlerimiz, e, katkı sağlıyor. Kaymakamlıkla müşterek bir ödev evi hazırla kurduk. E, burada binamızı da bir odamızı, e, ödev evi olarak ayırdık. Burada ne yapıyoruz? Dershaneye, E, üniversite hazırlık veya okuldaki lise hazırlıktaki e, dershanelere gidemeyen çocuklara Milli Eğitim'in de desteğiyle, onların temin ettiği öğretmenlerle burada e, hem ders çalışmalarını hem de sınava hazırlık kursları veriyoruz. Bir başka e, etkinliğimizde böyle muhtarlıklarımıza böyle iyilik standardı altında böyle bir stand koyduk. Bunu her hafta gelip dolduruyoruz. Muhtarlarımız da bu konuda bize çok büyük destek veriyorlar. Kendisine de şükranlarımı ifade ediyorum. Yani bizim ulaşamadığımız, şubemize uzak olan özellikle muhtarlıklara ama ayırmadan uzak yakın tamamına koyduk ama böyle kıyafetleri veriyoruz, hijyen malzemelerini gelip getiriyoruz. Bize ulaşamayacak diğer ihtiyaç sahiplerine de geliyor muhtarlarımızdan e, bu şekilde ihtiyaçlarını gideriyor. E, bize çok büyük destek verdiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Burada da e, Marmara Mahallesi muhtarımız Sayın e, Fatoş Bakaç Hanımefendi. E, kendisi bu işin zaten bize ilham veren kendisidir. Kendisinin de ayrıca bir reyonu var. Ya dedik size dedik biz de destek verelim. Çok iyi olur dedi. Fatoş Hanım'la beraber diğer bütün Beylikdüzü'ndeki on mahalle muhtarımıza bu standımızı koyduk. Kendisine teşekkür ediyorum. Ben de merak ediyorum. Acaba e, bu nasıl tepki oldu? Yani size dönüşler nasıl? Bunu iyi ki yapmışız diyor muyuz efendim?
Sayın Başkanım, öncelikle çok teşekkür ediyoruz. E, ciddi manada çok güzel dönüşler aldık. Özellikle kış aylarında montlar, botlar, e, çocuklar için müthiş bir e, bağış olmuş oldu. E, bir ayda bir e, ihtiyaç sahipleri gelip bizden alabiliyorlar. üç dört parça veriyoruz ayda bir e, ve bu onları çok mutlu ediyor. Ben teşekkür ediyorum desteğiniz için. Muhteşem bir çalışma oldu. Allah razı olsun.
Kahramanmaraş Pazarcık depreminde Kızılay bütünüyle beraber günde iki milyon kişiye yemek çıkarırken biz de şube olarak on bin kişiye günde e, Antakya'nın e, Nazilli ilçesiydi galiba. Evet, orada bir yemek çıkardık. Lütfen buraya bağış yaptığınız zaman sonu nereye gider diye bir kafanızda bir soru işareti varsa bunları da açık bir şekilde, ispatlı bir şekilde de sizlerin önüne koymaya hazırız. Ee, gerçekten tam yerine gidiyor. Bu konuda da Kızılay'ımıza, dolayısıyla ihtiyaç sahiplerine destek olmaya da çağırıyorum. Bir anlamda veren elle alan elin arasında köprü vazifesi görüyoruz. Yani Beylikdüzü Kızılay önemli bir sosyal faaliyeti gerçekleştiriyor. Biz de bunun içinde olmakla beraber kendimizi hakikaten şanslı hissediyoruz. Zira yönetim kurulu üyemiz, gençlik kolları, kadın kolları ve aynı zamanda da engelsiz kulübümüz bu konuda cansiparane çalışıyor. Hepimiz gönüllüyüz. Bizim için önemli olan Allah rızasıdır.